Gençler selam. Avengers Infinity War'un ardından koskocaman bir sene geçti ve Endgame ülkemizde vizyona girdi. Ben de yirmi dört Nisan'ı yirmi beş Nisan'a bağlayan gece ilk seanstan filmi seyretme fırsatı buldum. Sizlere filmle ilgili spoilersız bir görüş videosu yapacağım. İnceleme videosu çok demeyeyim, görüş diyeyim. Çünkü e, inceleme videosu çekmek için bazı şeylerden konuşmak gerekir ki sizin film izleme zevkinizden mahrum olmanızı istemem. O yüzden de şöyle hafifçe düşüncemi anlatayım ve spoilerlı videoda detaylı şekilde zaten bunun üzerine bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Infinity War mu Endgame sorusuna benim kendi cevabım Infinity War olabilir. Infinity War daha eli yüzü düzgün bir filmdi. Senaryosu daha lineer bir şekilde akıyordu ve e, açık konuşmak gerekirse sinema anlamında güzel bir filmdi. Karakterlere de daha iyi değinilmişti. Tabii ki bu film onun biraz devamı gibi, Part iki gibi de düşünebiliriz. Zaten Part bir ve Part iki olarak çekilmeyi düşünülüyordu. Bu filmde o yüzden bazı böyle senaryoda sıkıntılar var. Filmin sinematografisinde sıkıntılar var. E, açık konuşmak gerekirse şimdi söyleyemiyorum ama e, teori videosu da çekmedim bununla ilgili ki teori videoların çoğunun da bence çöp olduğunu düşünüyorum. Özellikle ilk yarım saat kırk dakikadaki e, olaylar e, birçok kişinin teorisinde olduğunu düşünmüyorum. E, ya da ben en azından çok fazla teori videosu da seyretmedim. E, ama e, filmin genelinde ana konu olan hikaye anlatımı benim çok hoşuma giden bir anlatım değil. Genelde çizgi romanlarda da hiç hoşuma gitmez. Bana kaçamak bir yol olarak görünür. Ucuza kaçmak ya da kolaycılık gibi görünür. İşler çözülemeyince çünkü o unsurlar kullanılır ve onlar kullanılmış, o anlamda pek memnun kalmadım. Ama duygusallık malum zaten işte hep konuşulan bazı karaktere veda mı ediyoruz, etmiyor muyuz konularındaki anlatımlar, size yaşatılan sürprizler e, gerçekten bence çok güzeldi. Benim yine birkaç fikrim vardı. Yine burada tabii ki de tamamen söyleyemiyorum ama e, bu en azından veda tarzı bir film olduğunu zaten biliyoruz. Bunları bence çok güzel kurtarmışlar. Gerekli yerde gerekli şekilde ve tahmin ettiğimizden de farklı şekilde gelişiyor olaylar. Ee, ama dediğim gibi senaryonun anlatımında ve benim çok fazla tercih etmediğim hikaye örgüsünde sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Ee, filmin tabii ki hafta sonuna doğru bir spoilerlı videosunu çekeceğim. İlk görüşlerim bunlar filmle ilgili. Ee, tabii ki filmi izleyenler olacaktır bu videoyu seyredenlerden. Kesinlikle spoiler içermeyen yorumlarını E, atarlarsa yorumlar kısmına sevinirim. Spoilerlı videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada tabii ki mekanım biraz farklı. E, gece çıkıp hemen üç dört gibi çıktık zaten e, filmden. Hemen gelip iş yerinde bir kısa bir video çekmek için eve beklemedim ve bu ortamda çektim. Artık kusuruma bakmayın. Montajda bir şeyler yaparım burayla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.